Evet Engin Bey, çok güzel bir akşamdı. Onur duyduk, gurur duyduk biz bu geceyle İzmirliler olarak.
Teşekkürler.
Siz ne düşünüyorsunuz geceyle ilgili?
<clears throat> Benim için de çok anlamlı bir geceydi. Bir kere her şeyden önce ismi çok anlamlı zaten ödülün. Ee, onun dışında ben burada okudum. Burada oyunculuğa ilk adımımı attım. İlk Karşıyaka'da bir Karşıyaka Lisesi'nde başladım tiyatroya. Ve hani olduğum şehre gelip de ödül vermek için çağrılmak tabii çok büyük onur verdi bana. Ee, buranın eski halini de biliyorum ben. Sinema olduğu zamanları da biliyorum. Bir topluluğun bu hale getirmesi burayı, bir tiyatro haline getirmesi, bir alışveriş merkezi olmak yerine bir tiyatro olması beni çok onurlandırdı her şeyden önce. Ee, güzel de bir gece geçti.
Hı hı.
Benim için çok hatırımda kalacak bir geceydi gerçekten.
Evet.
Peki tiyatroya dair e, özellikle ilk adımlarımı attığım yer demiştiniz az önce İzmir için.
Öyle.
O zaman hayalinizdeki İzmir ve tiyatroyla şu anda gördüğünüz İzmir ve tiyatro denklemi nasıl acaba?
Şu- <laughs> Güzel soru. <laughs> Şöyle bir durum var. Ee, İzmir maalesef bizim olduğumuz dönemde, ya benim burada okuduğum dönemde doksan altıda girdim ben dokuz Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi'ne oyunculuğa. O zamanlar biz daha çok aslında turne tiyatrolarına alışmış bir gruptuk. O fuara turne tiyatroları gelir ve biz de sadece yaz aylarına turne tiyatrolarına gideriz. İzmir e, Devlet tiyatroları vardır ve başka da aslında kendi köklerimizden yetiştirdiğimiz çok fazla tiyatromuz yoktu. Ee, şu anda olduğumuz yere baktığımız zaman birçok sanat çok zorluklar yaşıyor olmasına rağmen yine de e, birçok e, özel tiyatronun burada yetiştiğini ve birçok özel tiyatronun hayatına devam ettiğini görüyorum. İşte Sahne Tozu Tiyatrosu bunlardan bir tanesi. Bugün ödül verdiğimiz başka tiyatrolar da var bunların arasında. Aslında biraz daha iyi durumda şu anda İzmir'deki tiyatro bakıldığında. Çünkü artık turne tiyatrolarını beklemekten öte kendi gruplarının oluştuğu, kendi gruplarını da izlemeye giden bir İzmirli seyirci var anladığım kadarıyla. Bu çok önemli bir şey çünkü e, seyirci alışkanlığını kırmak biraz zordur tiyatroda. E, bu alışkanlık kırıldıysa iki üç tane salon açılmış yeni, bunlar dolu doluyorlarsa ne mutlu İzmirlilere gerçekten.
Evet. Ee, herhalde böylesi bir soruya içinde denklem gibi kelimeler barındıran, e, karmaşık gibi görünmeye çalışan ama aslında e, tiyatro tabirlerinden biraz uzaklaştığımız zaman çok farklı bir görünen soruya ancak bu kadar iyi bir cevap verilebilirdi
Çok basit olan
Teşekkür ederim.
herhalde.
Sağ olun.
Demet, sevgili Altan Düzyatan'a, e, Engin Altan Düzyatan'a başka ne sormak istersin acaba? Böyle bir e, ismi yanımızda bulduktan sonra.
geceden sonra. Evet, aslında şu durumda merak ediyorum Engin Bey. İstanbul'da tiyatro İzmir'den farklı olarak e, biraz daha anlatmak isterseniz.
Ah, İstanbul'da tiyatro. Valla aslına bakarsanız ben burayı gördüğümde hani birçok arkadaşım gibi, hani Haldun abi de söyledi, Haldun Hoca diyorum. Haldun Hoca da söyledi.
Bizim İstanbul'da merkezde böyle bir tiyatromuz yok.
Hı hı.
Yani Taksim'de, Taksim civarlarında böyle bir tiyatroyu işte bugün de konuştuk. Bir e, Kenter Tiyatrosu var elimizde kalan.
Hı hı.
Bir de Ferhan Hoca'nın tiyatrosu var. Ferhan Şensoy'un, o kadar. Baktığınız zaman koskoca Taksim'de, İstanbul'un merkezinde, Türkiye'nin baktığınız zaman çok büyük bir nüfusunu barındıran merkezde istediğimiz şartlarda tiyatro yapabileceğimiz tiyatro sahneleri maalesef yok.
Hı hı. Bir mecra kalmadı. Hı hı.
Maalesef çok fazla kalmadı. Ee, genel olarak bu alışveriş merkezlerinin açın, altında açılan tiyatrolar var. Onlar da tiyatro mimarisine uygun yapılmış mimariler olmuyorlar. Bir tek son Zorlu'da açılanı hariç tutuyorum.
Hı hı.
Onlar gerçekten iki bin kişilik muazzam bir salon ve yedi yüz kişilik ayrı muazzam bir salon yapıldı. Ee, onun dışında biz de aslında tiyatro yapmak istediğimiz zaman ya da İstanbul'da gençler tiyatro yapmaya kalktıklarında yer bulma konusunda sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı.
Ve bu da bize oda tiyatrolarının artmasını doğuruyor tabii ki.
Hı hı.
İstanbul'da genel olarak oda tiyatroları, küçük yerlerde yapılan tiyatrolar arttı. Bu bir yandan evet güzel bir şey ama bir yandan da aslında bu ne kadar az salonumuzun olduğunu bize gösteren, alternatif üretmek zorunda kaldığımızı gösteren başka bir sinyal de aynı zamanda.
Evet, olumlu ama
Umuyorum e, bizim de buradaki salon kadar güzel salonlarımız olur Taksim ve civarında. Çünkü aslında İstanbul'un kalbi orası ve o kalpte toplamak seyirciyi daha kolay oluyor.
hı hı.
E, umarım biz de bunun gibi güzel salonlarda oynamaya başlarız İstanbul'da.
İnşallah.
Peki ben son bir soru daha sorayım hazır konuğumuzu burada bulmuşken. Az önce sevgili Hıncal Uluç'a da aynı soruyu sormuştuk ve ondan çok etkileyici bir cevap almıştık. Sizden de e, bir o kadar etkileyici bir cevap alacağımızı açıkçası şimdiden biliyorum soruyu sormadan.
Siz, siz beni hep zorluyorsunuz. <laughs>
<laughs> Yok yok, zorlamayacağım bu sefer. İstanbul'a döndüğünüz zaman tiyatrocu dostlarınıza bu geceyi nasıl anlatacaksınız?
Hmm. Yani bir kere İzmir çok önemli bir merkez aslında baktığınız zaman. Hani üç büyük şehirden bir tanesi ve e, her zaman sanatı içinde barındıran ve aydın fikirli, aydın görüşlü insanların bir arada toplandığı bir şehirdir aslında İzmir. E, ve buradaki o eksiklikler hepimizin zaman zaman canını sıkıyordu. Bu ödül töreninin, yani kendine ait bir tiyatro ödül töreninin olması, üstelik Bedia Muvahhit ilk defa burada sahneye çıkmışken, e, biraz önce de söylediğim gibi çok onur duymamı sağladı. Tiyatro e, festivallerini, tiyatro ödüllerini devam ettirmek çok kolay değildir aslında. Gerçekten bu ödül törenleri zor şartlarda düzenlenir. Sponsoru ayrı derttir, uğraşması ayrı derttir, gidişi gelişi her şey çok ayrı derttir.
Mutlaka.
Muazzam bir organizasyon yapılmış. Her şey çok dört dörtlüktü. E, tiyatrocu arkadaşlarıma açıkçası şunu söyleyeceğim. Ben çok etkilendim oradaki ruhtan. Lütfen desteğinizi esirgemeyin diyeceğim. Çünkü tiyatro ödülleri genelde destekle ilerler ve bizim desteğimizi çektiğimiz zaman da törenler her zaman biraz daha kan kaybetmeye başlar. Ee, sanat toplum için çok önemlidir.
E, sanatın toplumun üst seviyeye ulaşması için sanat gereklidir. E, sanatlarına sahip çıkmalarını, İzmir'de yapılan sanata da sahip çıkmalarını söyleyeceğim. Ve bu etkilendiğim ortamı anlatacağım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz
Çok
Çok teşekkür ederim.
yayınımıza
teşekkür ederiz Engin Bey
Çok sağ olun.
katıldığınız için.
yayınımıza katıldığınız için.
Biz
Teşekkürler, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
teşekkür ediyoruz.